Bana öyle bakma, anlayacaklar,
Tamam, bu kadar boktan muhabbet yeter, abim geldi. Herkes et Selen Teksöz'ü etiketleyebilir mi? Selen Teksöz'ün buraya gelmesini istiyorum. Biraz da o utansın.
Bir çift çorap.
Yaptığın o işte. Askerliğin bile bedelli. Kıyafetine göre nasıl yargılamıyor? Abi bakar mısın ya? Sonra niye kıyafetine göre yargılamıyor? Adam destek veriyor ya. Ergenlik fotoğrafları bunlar. Ne ergenliği lan, birkaç yıl önce yayınlamıştı. Bir yıl mı ne? Ya bu kız manyak ya. Bu kız manyak. <laughs> Bu niye tuttu bu kadar? Küfrettin. Ben geldim olur mu? Senin Teksöz'ün çılgın kardeşi. Ya sizi şarkıyla baş başa bırakmak istiyorum. Çıldırın!
anlayacaklar.